Neyse efendim, günlük TikTok seansımıza ben bir ara veriyor. Biraz da kültürsüz şeylere bakalım diyorum. Evet, hadi bakalım. Ne yapalım? Her zaman da size bilgili yayın yapamam. Biraz daha eğlenceli şeyler izlememiz lazım. Evet, hadi bakalım.
Sadece elektrik gücüyle yolculuk.
Evet.
üç yıldır sadece elektrik gücüyle yolculuk yapıyorum. Hemen her türlü elektrikli aracı denedim. Bir elektrikli uçak kalmadı denemediğim. Ama zaten o da test aşamasında. Sadece şehir içi de değil, Kanada'yı, Amerika Birleşik Devletleri'nin çok büyük bir kısmını elektrikli araçlarla dolaştım, gezdim ve en son seksen günde yirmi bin kilometre, yani dünyanın çevresinin yarısı kadar bir yol kat ettim.
Elektrikli uçağa ben binemem.
Sadece elektrikli motorların gücüyle. Bu yolculuklardan geriye kalan, bana kalan şey karşılaştığım çok farklı insanlar ve onların çok da ilginç olan bir takım soruları. Tüm bunları sıkça sorulan sorular defterime kaydettim.
O bir defter mi?
Böyle S S S'ye basınca açılıyor bu defter. Ve bu videoda o
Şakaları da var Barış abimin.
ilginç soruları ve cevaplarını sizlerle paylaşacağım. İlk soru gelsin. Elektrikli araçların menzili çok az değil mi? Bu soruya ben de başka bir soruyla cevap vereyim.
Hiç bilmiyorum.
Ne kadara ihtiyacınız var? Günde kaç kilometre araç kullanıyorsunuz? Bu konuda dünya ortalaması kırk altı
Ya mesela Kütahya'dan Diyarbakır'a gidilir mi elektrikli araçla?
kilometre. Tipik olarak dünyanın neresinde yaşıyor olursanız olun insanlar genellikle hafta içi evden işe, işten eve, hafta sonu da işte alışveriş merkezine, eğlenmeye, sinemaya, dinlenmeye, doğaya gidiyor. Tüm bu aktivitelerin ortalaması günlük kırk altı kilometre. Sürücülerin yüzde doksan beşi bir yılda on altı bin kilometreden daha fazla yol kat etmez. Hatta kiralık araçların yıllık limitleri bile bu hesaplamalara göre ortaya çıkartılıyor.
Onu bir de babama soralım. Onu bir de babama soralım.
Ama diyelim ki siz bir istisnasınız, büyük bir kentte yaşıyorsunuz, herkesten daha fazla araç kullanıyorsunuz. Olsun. Yeni nesil
Benim annemle babam emekli olduktan sonra abi durdurulamaz oldu ikisi. Gerçekten durdurulamaz oldular. Bir arıyorsun İzmir'deler, bir arıyorsun Rize'deler, bir arıyorsun Kuşadası'ndalar, bir arıyorsun Antalya'dalar. Durmuyorlar bak yerlerinde. Asla durmuyorlar. Sürekli bir lokasyondalar. Sürekli ama.
elektrikli araçların en azından bir kısmı sizin günlük ihtiyacınızın sekiz on katından fazla menzil kapasitesiyle üretiliyor.
Hızlı bir ikili, evet.
Örneğin yeni B M W i X'in X-Drive kırk modelinin menzili dört yüz yirmi beş kilometre. Üstelik tasarımı da olağanüstü düşük bir enerji tüketimine göre yapılmış. Sadece sıfır nokta yirmi beşlik sürtünme katsayısıyla mükemmel aerodinamik özelliklere sahip.
Elektrikli araç bizim ülke için çok hayal ne yazık ki şu anlık.
Sıkça sorulan soru iki. Bu soruyla havaalanında karşılaşmıştım. New York gibi çok büyük bir kentin havalimanında çalışmakta olan bir kişi bana bu soruyu sordu. Abi gerçekten de sen bu aracı hiç mi benzin istasyonuna götürmüyorsun dedi orada çalışan kişi. Tam olarak bu ifadeyle değil ama bunun benzeri İngilizce bir ifadeyle.
Ben de bunun üzerine bu soruyu şöyle özetliyorum. Aracı nerede ve nasıl şarj ediyorsun? Şimdi elektrikli araçlarla benzinli ya da fosil yakıtlı diğer araçlar arasındaki en büyük farkı elektrikli
Bir şey söyleyeceğim. Barış abi B M W ile ya da Tesla ile acaba şey mi, sponsorluk mu şey yapmış ki? Allah'ım dünyada en istediğim şey araba. <laughs> Çünkü arabalar da çok pahalı artık. Ya gerçekten abi arabalar da her bok çok pahalı ya. Ben ayar oluyorum ya. Böyle bir şey olamaz. Ha B M W sponsoru mu? Ne güzel. Duygu Özaslan'ın da Mercedes sponsoru. Zehra Bebişimin de Mercedes sponsoru. <clears throat> Sana da Tofaş sponsorsun. Bir ara konuşuruz.
bir aracı kullanmaya başlamadan tam olarak hissedemiyorsun. Hissedemiyorsun diyorum çünkü e, her şey bir yerlerde yazıldığı gibi değil. Bir şeyleri kullanmaya başlayınca yaşam biçimin adeta değişiyor. Çünkü hemen hemen her yerde en ücra noktalarda bile benzin istasyonlarını görmeye devam ediyoruz. Bunun farkındayız değil mi? Ama bir şarj istasyonu görmüş olma ya da hatırlıyor olma ihtimaliniz ne kadar?
Ben hiç görmedim şarj istasyonu.
Çok fazla değildir diye tahmin ediyorum. Oysa elektrik prizleri her yerde.
Kemal'den ban yiyen ben, siyaset yapma bro diyorsun da öncelikle ben senin bron değilim. Erkek kardeşim yok. İkincisi de bir şeyi alamamak. Evet siyasi olabilir çünkü bu ekonomik bir sorundur. Senin de şunu sorman lazım. Ben niye alamıyorum?
Evinizde, iş yerinizde, otoparkta. Dünyanın en erişilebilir enerji kaynağı aslında elektrik. Ben üç yıldan
Şakasına dedim. Ben bunların şakasına gelemiyorum abi. Bana bunun şakasını yapmayın. Ben çok sinirleniyorum çünkü.
beri aracımı road tripler, uzun road tripler hariç hafta sonları kısa geziler de dahil olmak üzere her zaman evde şarj ediyorum. Tıpkı bir telefon gibi, nasıl telefonunuzu akşam yatmadan önce şarja takıyorsunuz ve sabah her zaman şarjlı bir şekilde alıp kullanmaya başlıyorsunuz. Arabalar da öyle. İşte bunu tam olarak anlayamıyor insanlar. Sanki yolda mutlaka bir şarj istasyonuna gitmek gerekiyormuş gibi düşünüyorlar. Oysa şöyle bir uzatma kablosuyla bile herhangi bir yerde aracınızı bir prize bağlayıp şarj etmeye <laughs> başlayabilirsiniz.
O ne?
Tabii bundan biraz daha kalın olan bir şey kullanmanızı tavsiye ederim. B M W i X buna daha şık bir çözüm üretmiş. Tek bir ayak hareketiyle anahtarsız açılan arka bagajın içindeki bir adaptör sayesinde otomobilinizi iki yüz yirmi volt ev tipi prizlerde de şarj edebiliyorsunuz.
Tekmeleyerek mi? Çok iyi. Çok iyi. Tekmeyle değil mi böyle bir tane vurunca?
Acaba bu Türkiye'ye geldi mi peki? Ne dedi? B M W? B M W siz bilirsiniz şimdi araba meraklıları muhakkak chatimizdesiniz. Aynasından bile ben araba tanırım diyen var mı chatimizde? Ben aynasını görürüm. Bu şu arabadır derim diye nokta atışı koyarım diyen var mı? <clears throat> Altta linki mi var? Dur, Türkiye linki mi var peki? Ne kadar? Teklif mi alıyoruz? Ya şu an teklif alamam. Teklif alırken ne istiyor bizden? Ya tümünü de kabul etmek istemiyorum bunların. Çok çerezlerdi merezlerdi. İşbirliğiymiş evet. Ben şimdi teklif alın. Üstelik harcıklı ödeme planları avantajlı krediyle beraber. Üf, tamam izin ver abi. Anam teklif almak için Borusan Otomotiv bıdı bıdı. Hayır istemem. Tercih ettiğiniz yetkili satıcı. İstanbul, Bursa, İstanbul, Kocaeli, Konya, Antalya, Adana, Diyarbakır. Fiyatını öğrenemiyoruz buradan. Dur bakayım. B M W i X fiyatı. <clears throat> bir milyon altı yüz otuz iki bin üç yüz lira. Heh. Alanlara şimdiden hayırlı olsun. Ben alamam.
Bu sorunun hemen arkasından gelen soruyu siz sormadan ben söyleyeyim.
Mümkün değil.
Peki bu şarj ne kadar sürüyor? O da nerede şarj ettiğinize göre değişiyor. Benim yaşadığım yerde şehir elektriği yüz on volt, yüz on yüz yirmi volt civarında olduğu için dünyanın en yavaş şarj performansına sahibim.
Bir arabaya bir milyon lira vermek yani.
Buna rağmen dediğim gibi üç yıldan beri gündelik kullanımım için ev dışında başka bir yerde daha hızlı bir şarj istasyonuna hiçbir zaman ihtiyaç duymadım. Saatte beş millik bir hızla gece on iki buçuk saat şarj etsem bana altmış iki buçuk mil yani yüz kilometrelik bir menzil veriyor ki bu da günlük ihtiyacımın iki katından bile fazla. Aynı şeyi Türkiye ya da herhangi bir Avrupa ülkesinde standart olan iki yüz yirmi iki yüz kırk voltluk bir şebekeye bağlanarak yapsaydım bunun iki katı kadar hızlı olacaktı.
E İstanbul'da trafikte sıkıştık.
Yeni B M W i X daha da ileri giderek bunun için B M W Wallbox adında bir ürün geliştirmiş.
Uzatma kablosunu alabiliriz evet.
Bununla sekiz saatte bırakın yüz kilometreyi, otomobiliniz tamamen şarj edilebiliyor. Eğer evde değil de yüksek güçlü ev
Ya bak tekrar diyorum, Türkiye standartlarında her zaman söylüyorum. Türkiye standart ortalamasının üstünde kazanıyorum. Çoğu yayıncı da öyle kazanıyor zaten. Yani çoğu top tier yayıncı da aynı şekilde, YouTuber da aynı şekilde öyle kazanıyor.
Ama tekrar ve tekrar söylüyorum, bir arabaya ne bir milyon abi, bir arabaya böyle yani iki yüz binin üzerinde fiyat vermek inanılmaz geliyor bana. Yani böyle bir meblağı ödemek gerçekten inanılmaz geliyor. Ve çok saçma da geliyor. Ya çünkü ben babamın böyle arabasının arabası, mesela benim babam Renault Megane çıktığında mıktığında alabilmişti, edebilmişti. Ne fiyatlara almıştı? Ablamın ilk arabasını ne fiyatlara almışlardı, etmişlerdi. Yani mümkün değil ya. bir milyon lira da vermem abi. İmkansız. Bak tekrar söylüyorum. Çok param olsa da vermem. Çünkü çok saçma. Çok saçma. Aşırı saçma. Niye vereyim ya? Ha gerçi bakma. Şimdi mesela birkaç sene önce atıyorum B M W'nin bir modelini aldınız, hadi son çıkan bir modelini. Şu anda artık arabalar da dolar kuruyla satın aldığınız ettiğiniz için artık onları da yüksek fiyattan satıyorsunuz. Artık onlar da yatırım aracı oldu. Yani arabalar da buna dönüştü. Eskiden araba alırdın, arabanın fiyatı düşerdi. Şimdi ı-ı. Şimdi yükseliyor, tam tersi. Eve verir misin? Ev nerede? <laughs> Ev nerede? Ev nerede? Bana onu söyle. Ev deniz kenarında, denizin dibinde, özel havuzu olan çok katlı, böyle içi süper lüks bir ev mi? O fiyatı iyi bir yerde olur yani. bir milyon altı yüz'e o fiyata çok da iyi yerlerde de bulamıyorsun, biliyor musun? İnanılmaz bir piyasa var şu anda. <clears throat> Ki şu an onu da alamam. Ona da veremem. Veremem. Yalan söylüyorsam da Allah belamı versin. Ah, o kadar da açık ve net <laughs> söylüyorum.
dışı şarj istasyonlarında bu işi yaparsanız yalnızca on dakikada yüz kilometre menzile ulaşabiliyor. Sıradaki soru depoyla ilgili.
bir milyon dolar değil, bir milyon lira.
Tam depo ne kadar sürede doluyor?
bir milyon lira.
Elektrikli otomobillerde öyle boş depo, tam depo gibi kavramları unutuyorsunuz. Pil ömrünü uzun ve verimli tutabilmek için genelde yüzde ona kadar harcayıp yüzde seksene kadar şarj ediyorsunuz. Ama unutmayın, zaten her gece evinizde ya da gündüzleri gittiğiniz, sürekli gittiğiniz bir iş yerinde aracınızı şarjda tuttuğunuz için tüm bu oranlar bir süre sonra aklınıza bile gelmiyor. Yani benim depo boşaldı, gidip benzin alayım şeklinde düşünmüyorsunuz. Normal bir kullanımda aracınızın şarjı her sabah kalktığınızda yüzde yetmiş ila yüzde doksan sizin ayarladığınız bir miktarda dolu oluyor ve gündelik ihtiyaçlarınızı, yollarınızı kat ettikten sonra akşam eve döndüğünüzde de yüzde elli yüzde altmış civarında kalıyor. Ama diyelim ki siz sıra dışı bir kullanım yapacaksınız. O zaman akşamdan ona göre bir ayarlama yapıp daha fazla doldurabilirsiniz. Ya da ertesi gün yolda ev dışı bir şarj istasyonunda şarj edebilirsiniz.
Şu an Barış abi bize kullanımını anlatıyor ama
Peki o zaman ne kadar sürer? O da kullandığınız araca göre değişir.
Örneğin yeni B M W i X bu tür ev dışı hızlı şarj istasyonlarında yüzde on şarj doluluk oranından yüzde seksen doluluk seviyesine otuz bir dakikada ulaşabiliyor.
Yani kullanımını anlatıyor ama petrol sahipleri zaten şimdiden çok rahatsız oluyorlar ki.
Yani uzun bir yolculuğa çıkarsanız bir yemek ya da ihtiyaç molası verdiğinizde aynı süre içinde otomobilinizi de şarj edebilirsiniz. Özellikle road triplerde bu molalarda genellikle biz aracın şarj süresine, hızına yetişemiyoruz. Onu da söyleyeyim ve hemen bir sonraki soruya geçeyim. Bu da bununla ilgili çünkü. Peki yeteri kadar şarj istasyonu var mı?
Yapmayın şunu.
Ben bu konuda artış oranlarına dikkat çekmek istiyorum. Çünkü bütün dünyada çok büyük bir hızla artıyor. Türkiye'de dört ana operatör firma tarafından halka açık şarj hizmeti sunuluyor ve bunların geçtiğimiz yıl iki bin yirmide toplam yedi yüz civarında olan şarj noktası bugün artık bin üç yüzler seviyesine geldi. Bir de bu ana operatörlerin dışındaki şarj noktalarını da hesaba katarsak toplamda iki bin civarında olduğu düşünülüyor.
Bak Kütahya'da yok, Eskişehir'de var.
Bu gördüğünüz artış trendi, e, gerek Türkiye'de ve gerek tüm dünyada hızlanarak devam edecek gibi gözüküyor dedik ve bir sonraki soruya geçtik.
Var mı lan Kütahya'da da var. Ama araç sayısı artmıyor işte fiyatlardan dolayı.
Elektrikli motorların performansı yeterli mi? <laughs> Ben bu soruya çok gülüyorum. Gülüyorum çünkü şimdi bu elektrikli motorların sesi filan çıkmıyor ya. O yüzden gücü de yok. Zayıf zannediliyor. Yazık. <laughs> Falan gibi böyle bir ses çıkartsa herhalde ancak o zaman güçlü olduğuna inandırabilecek bizi. Yani nedense böyle en çok gürültüyü yapan, sesini en çok çıkartan en haklıdır, en güçlüdür gibi çok yanlış bir kanı var toplumlarda. Oysa bu ne insanlar için doğru ne de otomobiller için. Elektrikli motorlar neresinden bakarsanız bakın çok yüksek bir performansa sahip.
Ne yaptın acaba Rouen diyorsun?
Beraberinde getirdiği sessizliği işin cabası, ekstra avantajı. Örneğin yeni B M W i X xDrive kırk üç yüz yirmi altı beygir maksimum güç ve altı yüz otuz Newton metre maksimum tork üretebiliyor. Motorun ürettiği bu yüksek güç çıkışı otomobili altı nokta bir saniyede sıfırdan yüz kilometre hıza ulaştırabiliyor.
Gezdiği yerlere bak arabanın.
Elektrikli araçları kullanmak keyifli mi? Şimdi ses çıkartmıyor ya, ses çıkartmayınca, o gaza basınca böyle o şeyi duymayınca, hissetmeyince keyif
Abi o zaman bir dakika şimdi ya onu duymak istiyorsa herkes e mesela şey yap abi o zaman Tofaş kullan mesela, değil mi? Şahin kullan, Doğan kullan, Vosvos kullan. <clears throat> Kimse öyle bir şey demiyor. Elektrikli motorlar pek, e, pekala geride kalabiliyorlar. Üzerinde hala tartışma olan konuyu sanki Anadolu'ndan bağrından kopmuş cahil cühela yaygara <laughs> gibi. Sakin ol Don East. Sakin ol. Sakin ol.
keyif alabiliyor musunuz? Vallahi keyif kelimesi bence yetersiz kalır. Elektrikli bir araca sahip olduktan sonra böyle kendinize sürüş yapmak için bir takım bahaneler falan uydurmaya başlıyorsunuz.
Bu bir reklam videosu.
Gaza basınca
Ya şöyle oluyor yani, Barış abi yüksek ihtimalle önümüzdeki bir on beş yıl boyunca kullanamayacağımız bir şey anlatıyor şu anda bize.
Ciddiyim. Çünkü bu Ö T V kalkmadığı sürece, bu e, kapıdan girdi çıktı vergisi kalkmadığı <laughs> etmediği sürece, zamlar gitmediği sürece hiçbir şey, hiçbirimizin alabileceği bir şey değil yani ne yazık ki. <clears throat> Ki dünya şu anda tam tersine mesela elektrikli araçlara dönüyor artık ağırlıklı olarak. Ya Türkiye'ye geldi elektrikli araçlar ama ne yazık ki fiyatları belli başlı insanların alabileceği seviyelerde seyrediyor. Öyle herkesin alabileceği bir şey değil. Normalde aslında elektrikli araç hani hem daha uygun fiyatlı hem doğa dostu olarak aslında piyasaya sürülüyor. <clears throat> Kimse alamıyor. Ya hele ki B M W'nin çıkarttığı, B M W'nin normal araçları bile, normal kasası bile o kadar pahalı ki. doksan altı model dizel kanuni motorum var. Nasıl elektrik? <laughs> Hmm. <laughs> Ya bu arada bir de şöyle bir sıkıntı da var. Malumunuz şimdi benzin fiyatları da çok artmış durumda. Artık gerçekten anormal fiyatlara yükselmiş çıkmış durumda benzin fiyatları. Arabayı alıyorsun, araba beraberinde e, sana bir de üstüne vergisiyle geliyor. Sen onun düzenli olarak vergisini vergisini ödemen etmen gerekiyor. Tekrardan devam ediyorsun malumunuz. E bir de üstüne yükselen şey fiyatları olunca, yakıt masrafları da olunca. Ya ben geçen gün mesela bir tane kamyon şoförü işte haberlerde mi nerede, Twitter'da mı önüme düştü hatırlamıyorum, adamcağız. Adamcağız ağlıyor ya, koskoca adam ağlıyor. Adam diyor ki çalışmam için diyor bu malı diyor götürmem gerekiyor diyor. Arabaya diyor benzin atamıyorum diyor. Çalışmamın bir anlamı yok diyor. O kadar yolu diyor gideceğim geleceğim diyor. Cebime diyor dört yüz beş yüz lira kalacak diyor. beş gün diyor yola gideceğim diyor beş yüz lira için diyor adam. <clears throat> Ya uzun yol yapıyor. İndirmesi etmesi her şey onda yani her şey adamda. Her şeyi bak. Ki çok da yorucu bir iş aslında bu uzun yol şoförlüğü. yedi yirmi dört direksiyon başında olmak sıkıntı ya. yedi yirmi dört direksiyon başında olmak sıkıntı. Kaç gün aileni görmüyorsun, etmiyorsun. Yok kaza mı yaptım, yok şu mu oldu, yok bu mu oldu. Yolda sorun çıksa sorun var. <clears throat> Bakalım hepimizin sonu hayır olsun. Geçen gün şeyi gördüm. Bulgaristan'dan insanlar, şimdi Leva Türk lirasının karşısında çok büyük değer kazandı ya. Bulgaristan'dan insanlar mesela Edirne'ye pazara mazara gelmişler.
Hani bizim hani paramız burada daha kıymetli diye burada bozduruyoruz diyor. Burada alışveriş yapıyoruz diyor mesela adam. <clears throat> Arabanın bir milyonu vergi. Yani işte şöyle düşün. Kendi fiyatının üstüne iki katı, üç katı daha fiyat ekleniyor. Ne yazık ki öyle. Yani bunun zaten artık gizli de değil yani. Herkesin açıp görebildiği bir şey. Edirne'de Türk'ten fazla Bulgar arabası oluyor zaten son zamanlarda. Vallahi bilmiyorum. Ben haberlerde gördüğümü söylüyorum. <clears throat> Ben seni takip edeli yedi ay olmuş. Hoş geldin. Hoş Yalnız mısın peki hala? Ben test kitabı almak için takla atıyorum. Ne arabası ne telefonu.